Atladım.
Oo, bekle beni.
Kim sürüyor?
Aa, ateş.
Ben sürüyorum.
Cody!
Anne.
Ben de ateş edeceğim. Nişan alıyorum.
Aa,
Tamam, şimdi anladım.
Cody, slow him down!
ben atlıyorum bir şeyler.
Ben de ateş ediyorum, tamam.
Oh, down!
Hey, ateş et böceklere.
Go back shooting!
Ediyorum ediyorum. Merak etme. Oo, nişan alıyorum. Aa, atla uç. Hey dostum, uçmalısın. Vay be. Ne kadar sevimli bir böcekmiş. Aa, neden atlamadın?
Atlayacaktım.
Ya olamaz.
Son anda atlayamadım.
Neyse.
Atlamadım,
Oo, bekle beni nektar. Bekle beni nektar. Çok açım. Hepsini yiyeceğim. Nasıl kraliçe kandırmış böceği ya. Vejetaryen insana et yedirmeye çalışıyorlar bir de. Hayret bir şey. Hayret neredeyim? Uçsana be dostum ya. Nasıl böceksin sen?
Ya.
Cody şoförlüğün hiç iyi değilmiş.
Ben şoför değilim. Bana şoför deyip durmayın.
Böcek şoförü değil misin sen?
Ben taksi şoförü.
Atla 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 atla. Taksi şoförü mü? Aa, çok komiksin. Allah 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 Allah.
Taksi şoförü.
Çabuk atla, çabuk atla.
Taksi sürüyorum.
Oo, olamaz.
Taksi sürüyorum.
Oo, şunları öldürmem lazım.
Hop. Hop. Hop.
Haydi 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 haydi. Uç. Of, bu nasıl bir yol?
Uçtum.
Allah, bastım her yer kırılıyor.
Bu nasıl bir yol?
Atla.
Better not get us killed if you want that nectar.
Çabuk atla Cody.
Atladım.
Oo. Bu da ne böyle?
Onu aileyi bul.
Ağacı kırdım.
Ben ya
Ağacın kabuğu veya ağaç parçalanmıyor. Evet, gidiyoruz.
koşuyorum.
Koş, çok yavaşsın.
Bunun iki canı gitmiş.
Oo, patlattı.
Oh!
Oo, yukarıdan bir şey atıyorlar. Kaç onlardan. Sağ sol yap. Canımız azaldı.
Ama ben nereye gidersem oraya gidiyorlar.
Hayır. Oo, patladık.
Üstümüze şey attılar.
Tuzak kurmuşlar bize.
Balçık, balçık, balçık. Benimkilerden attılar.
Çabuk atla.
Ama sen onları vuracaksın.
Vuruyorum ben onları.
Nişan alıp vuracaksın.
Hep nişandayım zaten, merak etme. Sen sağ sol yap sadece. Eyvah, arılar var. Hey böcek, ağacın sonuna geldik.
Uçuyor.
O iş bende. İnancım tam. Hayır. Woohoo. Olamaz, olamaz, olamaz. Bir şey olmadı. Aa, Sıkı tutunun.
Roket bitti. Benzin bitti.
Oo, bu hiç hoşuma gitmedi. Atla.
Benzin bitti.
Atla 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 atla.
Benzin bitti.
<laughs>
Ne?
Bu da ne?
Robot arı.
İşgalciler. Kraliçeye meydan okumaya nasıl cüret edersiniz? Kraliçemize meydan okumayın.
Listen, we know you're not the real queen.
Okumayın diyorsanız ben sizin kafanızı veririm.
Sen bir robotsun. Yalancılar. Ben yüce kraliçeyim. O bizim yüce kraliçemiz. Kesinlikle saldırın.
Ben robotsun.
<gasps> Onların darmadağın edin askerleri.
Bunun ne kadar canı var?
Allah!
Aa,
Oy! R1, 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 R1. Oo. Doldur çabuk, ateşliyorum. Ay, bu nasıl kraliçe böyle? Robot kraliçe. Çabuk, çabuk.
böyle kraliçe olmaz.
Çabuk doldur onları. Köpükler nerede?
Köpükler
Evet, al sana, al sana.
L1 bak.
Al sana, al sana, al sana. R1, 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 R2. Uuu,
L1. L1, L1, L1.
çabuk çabuk sık onları, sık. Pek hızlı siz, bize pek hızlı değilsiniz sizi cüceler diyor bebek robotu.
İyi göreceksin. Asıl sen bebeksin.
Al sana bebek. Ha, bebek dedi nerede? Seni hain seni.
Biz de siz, ben de sana bebek dedim.
Oo, bebeğe vurdular. Sakın ölme kedi.
Bebeğe vuralım. Ben arkasından vurdum. Arkasına balçıkladım. Poposunu balçıkladım.
Oo. Bu balçık ne böyle?
Balçıkları ateş et.
Bir can aldım, ateş edemiyorum. Ateş edemiyorum. Ateş edemiyorum. Yes. Seni hain seni.
Önde.
Nerede? Balçık yok bunda. Balçık lazım bize.
Attım.
Çabuk. Balçık lazım. Balçık.
Poposuna attım. Anne arkadan geç. Poposuna
Tamam. Seni hain seni. Seni hain arı kraliçesi.
attım mı?
Attım bir daha.
Göğsüne de attım.
Oo, öldürdüler beni.
Son anda kaçtı.
Sakın ölme.
Arkadan vuruyorlar.
Öldüm, sakın ölme. Sakın ölme.
Arkadan vurdular.
Tamam, Geliyorum, hemen geliyorum. Geldim.
Arkadan geç. Arkadan.
Bak bana arkasını dönüyor, görüyor musun vuracağım diye.
Önünü dönüyor. Ben çabuk atladım.
Ben de vuracağım şimdi, bekle. Bekle sen.
Vurdum alttan vur.
Vuramıyorum, sakın ölme. Sakın ölme. Arıları mı vursak acaba daha iyi yoksa robotu mu?
Bence arıları vurdu. Çünkü onlar gittikçe geliyor. Kovanın içindeyiz.
Oo, oo, oo.
Gemi de bana önünü dönüyor.
Bana da aynısını yapıyor. İkimiz aynı yerde olduğumuz için öyle oluyor. Gene beni etkisiz hale getirdiler ya. Sizi lanet olası arı kardeşler. Oo, bayağı iyi vurdum.
Vurdum.
Sen vuramazsın.
Göğsünden vuruyorum.
Oo, al sana o zaman. Oo, kafası düştü.
Kafası gitti.
Ha, kafasını parçaladık. Hey dostum.
Şu kafaya baksana.
Ne oldu bebek diyordun? Totosundan ateşler çıkıyor. Oo, yaktı her yeri. Seni hain arı. Bir de bana vuruyor utanmadan. Balçıkla balçıkla. Sökelim onun ciğerlerini.
Ben sökeceğim yani. Ben kalkana bağlıyorum. Aa, kalkan bana vurdu. Ve kafasından vurdu. Önünden dönüyor bir de. Göğsü düşmüş.
Evet, bir şeyler düşmüş. Gördüm.
Arılara.
Arılara ne olmuş böyle?
Arılar sizden intikamımızı alacağız.
Oo, bir şeyler oldu. Ne dedi anlamadım.
Arı uçağı.
Bomba bırakıldı diyor. Oo, dikkat et.
Uçaklar bomba.
Oo, bombalar geliyor. Atla. Atla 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 atla. Bu da ne böyle ya?
Uçaklar.
Hayır.
Öldüm ölme.
Ölmemeye çalışıyorum. Bombalar üstüme doğru geliyor. Oo, olamaz. Sizi hainler.
Ben olduğum yerde duruyorum.
Durma durma halkalardan. Arı halkası. Halkalar. Oo.
Ben duruyorum.
Yarıya geldik resmen. Şimdi. Of. Hayır.
Şuradan kaçabilirim.
R1 R1 R1.
Revre bastım. Ben de totosundan vurmaya çalışıyorum.
Oo, parçaladı onları.
Su demir ya. Bantlardan
Bantla bir yerlere bantla.
X'li olanlara vuruyorum. Evet. Sırtından vuracağım, sırtından vuracağım.
Vur vur.
Ben geliyorum.
Vuramadım. Gözümden de vuramadım.
Çok az kaldı, çok az kaldı.
Kaç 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 buraya.
Seni hain seni.
Bir de kalkan yapıyor.
Utanmaz ya.
Utanmıyor bir de. Utanmadan kalkan yapıyor. Kalkan çekemezsin, seni döverim.
İyi dostum, sakin ol.
Ben sakin değilim bundan tehlikeli.
Aa! Oy, arılar bana vurdu. Kafamda yıldızlar çıktı resmen.
Bunu da
Hava saldırısı başlasın diyor. Hayır, gene geliyorlar. Ömer sakın ölme, ben ölüyorum.
bu sefer makas.
Makas geliyor. Taş kağıt makas mı oynuyor bizimle, ne yapıyor?
Ama biz taşız onlar.
Oo! Hayır, hayır.
Biz bence kağıt, onlar mı?
Bilmiyorum biz neyiz ama.
Biz kağıdı.
Kaç oradan, sakın ölme. Kaç kaç kaç, makastan kaç.
Öldüm. Sakın ölme.
Hayır.
Ölmedim.
Hayır. Allah.
Canım doldu.
Allah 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 Allah. Bu nasıl makas?
Ya benim canımı neden götürüyor?
Of.
İki kere, iki kere vurunca ölüyor.
Aa, ne oldu? Devam ediyoruz kaldığımız yerden. Bize makas saldırısı yaptılar bize, görüyor musun?
Çok az canı var. Sadece sırttan vurabiliriz.
Hareket edemiyorum, sakın ölme.
Ben sırtından vuruyorum.
Ben de vuracağım şimdi onların sırtından. Arılar bana saldırıyorlar. Beni öldürmüşler.
Bana saldırmıyor.
R1 R1 R1, evet. Sadece burası çıkabiliyor. Çıkabildin mi hiç arıya?
Çıkamıyor.
Buradan da patlatıyorlar bize ha.
Ya düştüm.
Düştü. Fake harika.
Fake attım. Oradan kaysa.
Sık bir yerlere sık, nereye sıkarsan sık yeter.
Hayır.
El olsun köpüklü.
Öpüklüyorum onu.
Evet.
Arkadan çıkıyor.
Biraz da adam atsan, bir de araya atsan sevinirim.
Ya araya atıyorum. Onlar kendilerini yiyorlar. O zaman kurtuluyorlar.
Vallahi. Ensesine at. Zincirin oralara bir yere at. Olmaz mı?
Zincire nasıl yapışsın?
Yapışmaz mı?
Demire yapışmıyor. Belki demire yapışıyordu. Mantıklara vuruyor. Demire yapışmıyor. Ölüm ölüm ölüm.
Evet. Al sana, al sana, al sana.
Kapadı bile.
Of, çok az kalmaya başladı.
Çok az canı var. Keşke biz önüne
<gasps> Bana vurdular. Sizi hainler ya. Şu robotun bir yerine neresine vursak? Sen vuramıyor musun?
arkası vuramıyor.
Aşağıda bir vursan.
Oradan
Bakalım. Önüne de vursun veya olur mu bilmiyorum.
önüne vurulmuyor işte. Önü gitti. Onun
Ölme sakın, ölme sakın, ölme sakın. Nasıl önü gitti?
önündeki şimdi o sarı şeyler gidince vuramıyor.
Yukarı vuramıyor mu?
Aa, vuramıyor. Zincire mincire falan vuramıyor.
Nasıl vurunca da öldüremeyecek miyiz onu?
Ölüyor da arkasından sonra zinciri vuruyor.
Lime lime edin onları diyor hala ya. Hala konuşuyor oradan.
Ben sırtından vurdum.
Tek kişi kalmış canavar. Vurdun mu sırtına?
Aha.
Şimdi onun sırtını izliyoruz o zaman.
Sırtına acele o. Sadece sırtı kaldı. Bir de kalkan tutuyor. Bence biz bunu yeneceğiz.
Ölme sakın. Yenmez miyim?
Ama yeneceğiz.
Hayır, sakın ölme, sakın ölme.
Yani ölsem mi?
Sıkıştırırlar beni ya.
Ben sıkıştıramıyorum.
Sıkıştırırlarsa zor.
Ölsem mi? Ama hiç
Oo, vurdum sırtını. İşte bu. Ne oldu şimdi?
yer yıkıldı.
Bunu size ödeteceğim diyor. Yer mi yıkıldı? Oo, ev döneceğiz.
Zincir. Paslanmış zincire bu.
Vuruyorum. Vurdum. Kopart zincirini.
Opa.
Vur dostum, vur.
Vuramıyorum. Zincirimi vuruyorlar.
Oo, atlamamız lazım.
Kılıçlardan atla.
Zorlanmaya başladı. Bayağı zorlanma verdi bize. Eyvah. Hiç böyle bir şey olmadı ya. Savaşıyoruz.
Balçığım bitti.
Çok az kaldı. Balçık mı bitti? Nasıl biter?
Bitiyor, sırtımdaki olmasını bekliyor.
He, süresi mi var?
Oradaki daire bitene kadar vurabiliyor.
Allah, R1 R1 R1.
Vurdum.
Gördüm. Of, çok az kaldı.
Bana bir vurdu.
Hayır.
Zinciri kopacak. Çok az canı var.
Az kaldı. Az kızmaya başladı zincir.
Süresi var benim için.
Dolunca söyle bana.
Ama benimki çok hızlı doluyor ki. Bir de boşu boşuna düşünmüyor.
Patlatıyorum. Hepsini patlatıyorum. Hepsini patlatıyorum. Canın cehenneme dostum. Oo, zincirine sıktın mı?
Sıkamadım. Benim bir canım var, kesin ölürüm.
Ölmemeye çalış.
Öldüm bile. Bir canla onu görmedim, öldüm. Neyse ki sen ölmedin.
Ölmemeye çalışıyorum.
Anne ikimiz ölmeyelim.
Patlattım. Çok az kaldı.
Burada ikimiz ölmeyelim.
Evet.
Çünkü çok az canı var.
Çok az kaldı. Az kaldı.
Ben zincirine vurdum.
Aa! Şu bir gitse. Kalbim sıkışıyor. Al sana, al sana, al sana, al sana, çok az kaldı.
Senin kalbinin sıçmasını.
Kalbim sıkışıyor. Heyecanlandım dostum.
Ben daha çok eğleniyorum.
Hayır. Of, of. Sıktı mı zincirine? Son hamleyi vurayım mı?
Vur.
Ya hak! İşte bu be.
İşte bu.
Uhu. Evet, nektara kavuştuk.
Uhu.
Böceğe söz vermiştik.
Nektara.
Nerelerde acaba? Ben kraliçe arıyım. Ve sizi öldüreceğim. Ne? Sen bir küçük bir yaban arısıymış. Ay aslında aşırı tüylü ve şirinmiş.
Sweet.
No, hayır, ben kraliçe arıyım. Bizi kandırdı. Size söylemiştim, gördünüz mü? O bir robot. Aptal bir yaban arısıymış. Hayır hayır, durun. Canımı yakmayın. Bakın nektar. Nektarı bizden saklamış. Nektarımı almayın. Hepsini öldürelim. Hey bekle.
Ne yapıyor?
Yardım edin, bir şeyler yapın. Cody. Nektar tankını vur. Tamam.
See if this stings.
Alın size lanet olası. Oo.
Patladı. Biz kaçtık.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Hoşçakalın.